Yüksek Mimar Cemre Şahin Kazıcı'nın ardından bir açıklamada Jeoloji Mühendisleri Odası Aydın İl Temsilcisi Salih Kaymak'tan geldi.
Deprem afet olarak gözüküyor ama bizce afete çeviren daha önceden almadığımız önlemler. E, afetle mücadeleyi de kentsel dönüşüm altında başlayabiliriz.
Kaymak, Aydın'ın deprem riski ve kentsel dönüşüm süreci hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Biz afetle mücadeleyi afet başımıza gelmeden, doğa olayları başımıza gelmeden alınacak önlemlerle engelleyebileceğimizi düşünüyoruz. Bunlardan biri Aydın ilimizde kentsel dönüşüm olabilir. Aydın'ımızda çok fazla sayıda yapı stoğu eski yapı var. E, ve ne kadar sağlam olduklarını bilmiyoruz. Bununla ilgili çalışmaların yapılması ve hatta kentsel dönüşümlerin planlanması gerektiğine inanıyoruz. Fakat bu kentsel dönüşüm planlamaları yapılırken sadece bir binanın yeniden revize edilmesi, yeniden yapılması değil, ada hatta mahalle ölçeğinde e, altyapılarıyla birlikte hem Aydın'ımızın kültürel yapısını da koruyacak şekilde hem insanlarımızın da refahını arttıracak şekilde planlaması gerektiğini düşünüyoruz. E, bunu yapmadan önce de e, Aydın bölgesinde önce makro bölgelendirme, daha sonra da mikro ölçekte fay ve zemin yapılarının ortaya çıkarılması gerektiğine inanıyoruz. Bu çalışmalar belli ayaklar üzerinde olması lazım. Bunlardan birinci ayağı jeoloji, yani yapılacak olan, yerleşim olarak seçilen alanın zemin yapısı yapılacak yapılara etki ediyor.
Kaymak, Aydın'ın fay hatları üzerinde yer alan bir il olarak büyük bir tehlike altında olduğunu vurgulayarak afet öncesi alınacak önlemlerin hayati önem taşıdığını söyledi.
Aydın'ımızda da maalesef yani birinci derecede deprem bölgesi ve aktif fayların üzerinde yer alan bir şehir. Aslında uygun yerleşime sahip bir şehir değil. Eski yapı stoğu dediğimiz gibi çok fazla. Yeni yerleşim alanları ya da daha güvenli yerleşim alanları belirlenip kentin dokusuna da uygun planlamalarla jeolojisinden başlayıp daha sonrasında inş, mimari, inşaat prensipleri bir araya getirerek yapılaşmanın olması gerektiğini düşünüyoruz.
Kentsel dönüşümün yalnızca binaların yenilenmesiyle sınırlı olmaması gerektiğini belirten Kaymak şöyle devam etti.
Kentsel dönüşüm dediğimiz zaman sadece bir binayı alıp daha güçlü, daha sağlam bir yapıya çevirmenin yeterli olduğunu düşünüyoruz. Fakat e, maalesef bunu bazı yerlerde uygulamasının doğru olmadığını görüyoruz. Şu şekilde iki katlı, üç katlı binalar yıkılıp yerine daha yüksek katlı, daha fazla sayıda nüfusun olabileceği binalar konuluyor. Fakat bu yapı yapılırken sokaklar aynı sokak kalıyor. Yani bir araba park ederken on araba park etmiş oluyor. E, bu lojistik destek olarak kullanabilecek e, yeraltı, yer altından gelen kanalizasyon hatlarıdır, elektrik hatlarıdır vesairedir. Bunlar yeterince güçlendirilmemiş oluyor. Nüfus sayısı bir anda artmış oluyor. O yenilediğimiz yapının yerine konulan yapıya o alan belki de bu sefer tam hizmet veremiyor. Bu tip kentsel dönüşümlere karşıyız. Bizim gözümüzde kesinlikle en az ada bazında, hatta mümkünse mahalle bazında kentsel dönüşümler olmalı. Günümüzde Aydın deprem bölgesinde olduğunu söylüyoruz. Depreme yönelik, afete yönelik kendimizi korumamız gerektiğini söylüyoruz. Fakat deprem sırasında da şimdi yeşil alan gördüğümüz her yeri toplama alanı yaptık. Her parkı toplama alanı olarak gösteriyoruz. Bunu biz çok doğru bulmuyoruz. Şöyle bulmuyoruz. Toplama alanlarında lojistik olarak destek sağlayabilecek altyapının da olması lazım.
Hemen hemen her ilimizde sıkıntı var ama biz Aydın ilinde olması bizi üzüyor tabii. Daha destekli, olası bir felakette bütün vatandaşlarımıza hizmet verebilecek, lojistik desteğin de sağlanabileceği yerlerin toplama alanı olarak, toplama yerleri olarak belirlenmesini ve hizmet vermesini bekliyoruz.
Aydın ve çevresindeki yerleşimlerin deprem riskine karşı korunabilmesi için fay yasasının çıkarılmasının şart olduğunu ifade eden Kaymak şöyle devam etti.
Aydın ilimiz tamamıyla aktif fay hatları üzerinde kurulmuş bir il. Bulunduğu yer itibariyle aslında bizim tasvip etmediğimiz zemin yapısında ve bölgede bulunuyor. Arzumuz, temennimiz yeni bölgelerin işte bu öncelikle makro bölgelendirme, daha sonra mikro çalışmalar yapılarak daha güvenli yerlere zaman içerisinde Aydın'ımızın kayması, taşınmasını isteriz, arzu ederiz. Ama bu maalesef yerel yönetimin tek başına yapabileceği bir şey olmadığını düşünüyoruz. Jeoloji Mühendisleri Odası Genel Merkezimiz bir rapor yayınladı. Hemen hemen Türkiye'mizdeki her fay üstünde yaşayan şehrimizle ilgili raporumuz var. Aydın'la ilgili de raporumuz var. Burada bizi seyredenler e, Jeoloji Mühendisleri Odası'nın genel merkezinin internet sitesinde raporu bulabilirler. Fay üzerinde yaşayan bir kent olduğumuz için burada aynı zamanda fay yasasının mutlaka çıkarılması ve buna göre yerleşimlerin planlanmasının e, arzusu içerisindeyiz. Her bulduğumuz mecrada da bunu tekrar ediyoruz.